Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde eşkenar dörtgenin alanının nasıl bulunduğunu öğreneceğiz. Burada bakın şekiller çizdim. Bir A B C D eşkenar dörtgeni, adı üzerinde tüm kenarları eşit, dört kenarı da. Bir kenarına A dedik uzunluğuna. Bu eşkenar dörtgenin şu D C'yi taban kabul ettiğimizde B H yüksekliği, bakın şuradan bu tabana ait olan yükseklik H ile gösterdik. A B C D eşkenar dörtgeninin alanı taban, yani D C'deki A çarpı yükseklik, bu tabana ait olan yüksekliği de H ile göstermiştik. A çarpı H ile buluyoruz. K L M N eşkenar dörtgeni veriliyor. Burada da yine eşkenar dörtgenimizin bir kenarının uzunluğu A olarak verilmiş. A çarpı yine bu tabana ait olan yükseklik H. A çarpı H formülüyle buluyoruz. Şurada e, bu A B C D eşkenar dörtgeninin dışındaki yükseklik. Bakın bir, burada da K L M N'de ise yüksekliği içeriden aldık. Sonuçta A çarpı H şeklinde buluyoruz. Bununla beraber bakın burada bir A B C D dörtgeni var. A B C D eşkenar dörtgeninde köşegenler E ve F'dir. D B'ye biz şu köşegenimize E, dikey olan A C köşegenimize de F dediğimizde alanımız E çarpı F bölü iki. Yani köşegenleri çarpıp ikiye böldüğümüzde eşkenar dörtgenin alanını buluyoruz. Evet, eşkenar dörtgenimizle ilgili örneğimize geçiyoruz. Bir A B C D eşkenar dörtgeni verilmiş. Ee, A B kenarı on santimetre ve yükseklikte on iki santimetre olarak verilmiş. A B, o halde yazalım. Alan A B C D eşittir. Ee, eşkenar dörtgenimizin alanı taban çarpı yükseklik biçiminde. Burası on santimetre ise D C'miz de eşkenar dörtgende on santimetre. on çarpı yükseklik nedir? Bu kenara ait olan yükseklik on ikidir. on çarpı on iki. Bu da eşittir yüz yirmi santimetre karedir. Evet, diğer örneğimize geçiyoruz. Yine A B C D eşkenar dörtgeni verilmiş. B D on altı santimetre, yani B D köşegeni on altı santimetre ve alanı verilmiş iki yüz santimetre kareymiş. Olduğuna göre A C'yi, diğer köşegenimizi soruyor. İstediği yer şurası, A C uzunluğu. Biz neyi biliyorduk? Alan neye eşitti? Alan A B C D yazalım. Eşittir.
Köşegenlerinin çarpımı bölü iki idi. Burada köşegenlerinden bir tanesi B D uzunluğu on altı olarak verilmiş. Biz A C uzunluğumuza x diyelim diğer köşegenimize. on altı çarpı x bölü iki. Alan buna eşit. Peki alan kaç olarak verilmiş? iki yüz. O halde iki yüz yazalım buraya. iki yüz eşittir on altı çarpı x bölü iki. on altı ile ikiyi sadeleştirdiğimizde sekiz kalır. Yazalım iki yüz eşittir sekiz çarpı x. X'i bulmak için her iki tarafı sekize böleceğiz. X eşittir yirmi beş santimetre bulunur. Evet, bir diğer örneğimize geçtik. Burada yine bir eşkenar dörtgen verilmiş. Yanda verilen eşkenar dörtgeni el işi kağıdı ile kaplamak isteyen bir kişi kaç birim el işi kağıdı kullanır? Bunu bulmak için eşkenar dörtgenimizin alanını bulmamız lazım. Alanı nasıl bulacağız burada? Köşegenlerin, köşegenlerini bulalım. Şuradan sayalım kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz birim. Şurası sekiz birim. sekiz birim. Yatay olanı bir, iki, üç, dört. Burası da dört birim. Alanını nasıl buluyorduk? Alan A B C D eşittir. Köşegenleri çarpıyorduk. dört çarpı sekiz bölü iki. Buradan ne olacak? dört kere sekiz otuz iki. ikiye böldüğümüzde on altı birim kare olur alanımız. O halde e, ne diyordu? Kaç birim el işi kağıdı kullanılır? Cevabımız on altı olur. Evet, diğer örneğimize geçtik. Bir A B C D eşkenar dörtgeni verilmiş ve bunun alanını seksen santimetre kare olarak belirtmiş. B D çarpı B D çarpı A C'nin kaç olduğu soruluyor. Bunlar B D ve A C eşkenar dörtgenimizin köşegenleri. Alan neye eşitti? E çarpı F bölü iki idi. Alanımız verilmiş. seksen eşittir. E yerine B D çarpı F yerine de A C'yi kullanalım. Bölü iki. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan B D çarpı A C eşittir. Bakın şurada çapraz çarpımı yaptığımızda iki çarpı seksen ne olur, o da yüz altmış. Bizden istediği de zaten B D çarpı A C idi. Sonucumuz yüz altmış olarak bulunur. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Yine bir A B C D A F C E eşkenar dörtgeni verilmiş. A B C D de karedir diyor. Bakın şurası turuncu çizilen yer kare. Eşkenar dörtgenin içerisinde. Alanı da yüz santimetre kareymiş. Karenin alanı neydi? İki kenarının, bu iki kenarın çarpımı. Aynı sayılar eşitti birbirine. Çarpımları yüz olduğuna göre nedir? on, on şeklinde düşüneceğiz. on çarpı on yüzdür. O halde karenin bir kenarını bulduk. on santimetre. Peki şurada bir özellik verilmiş. Ne diyor? A B, E F, B F'nin iki katı. Şurayı düzeltelim. B F'nin iki katı. Peki B F uzunluğumuz kaç olur? A B'miz on ise iki çarpı B F'ye de x dersek buradan biz x'imiz beş santimetre bulunur. Şurayı düzeltiyoruz. B F. A B'miz B F'nin iki katıydı. O halde B F uzunluğumuz da beş santimetre olarak bulduk. Şimdi bakın eşkenar dörtgenin alanını istiyor. Alan eşkenar dörtgenimiz A F C E eşittir. Şurası taban kabul edelim yukarıyı. Taban kabul ettiğimizde kaç bulundu? on beştir. on artı beş, on beş. on beş çarpı buna ait yükseklik. Bakın şurası diktir. Şu karenin B C kenarı aynı zamanda ne oluyor? Eşkenar dörtgenimizin yüksekliği oluyor. O da onmuş. on beş çarpı on eşittir yüz elli santimetre kare olarak bulunur. Evet, geçiyoruz diğer örneğimize. K L M N eşkenar dörtgeni verilmiş ve alanı yüz sekiz olarak belirtilmiş. Burada bir değer daha verilmiş. H M uzunluğu on iki. Şuraya yazalım. on iki santimetre H M eşkenar dörtgenimizin nesidir? Yüksekliği dik. Peki alanımız, alan formülümüz neydi alan? Taban çarpı yükseklik. Şimdi biz neyi bilmiyoruz burada? Şuradaki uzunluğu bilmiyoruz. Buna biz x diyelim. Taban olarak kabul edelim. X çarpı yükseklik. Yükseklik kaç olarak verilmiş? on iki olarak verilmiş. Peki alanımız kaç olarak verilmiş bize? yüz sekiz. yüz sekiz eşittir x çarpı on iki. Ee, x'i bulmak için her iki tarafı on ikiye bölersek on ikiler gider. yüz sekizi on ikiye böldüğümüzde x'imiz dokuz santimetre olarak bulunur. X'imizi dokuz santimetre olarak bulduk. Peki neyi istiyor bizden bakın? Çevreyi istiyor. Çevre formülümüz neydi? Eşkenar dörtgende dört tane kenar var. dört çarpı A şeklinde düşünürseniz bunu.
dört çarpı ya da x. Biz bir kenar uzunluğunu kaç olarak bulmuştuk? dokuz olarak bulmuştuk. dört çarpı dokuz eşittir otuz altı santimetre olarak bulunur. Evet, diğer sorumuza geçtik. P R S T eşkenar dörtgeninde köşegenler çizilmiş. N S uzunluğu beş. N S neresi? Şurası. Burası beş ise diğer N P uzunluğumuzda ne olacak? beş olacak. Bunlar birbirine eşitti şunlar. Başka ne verilmiş? T N uzunluğu şurası X olarak verilmiş. T N X olarak verilmiş. Aynı zamanda N R uzunluğumuzda ne olacak? X olacak. Bunlar da birbirine eşittir. T N ile N R. O halde şimdi P S uzunluğumuz toplamda on oldu köşegenimizin birisinin uzunluğu on santimetre. Diğeri X artı X iki X oldu. Alan verilmiş bize. Alan formülünü tekrar yazalım. Alan eşittir neydi? Köşegenleri E çarpı F bölü iki idi. Alan yerine verilmişti. Yazalım yüz kırk eşittir. Burada E dediğimiz şu olsun. X, X ne olur? iki X çarpı F dediğimizde P S olsun. beş artı beş on bölü iki. ikiye bölüyoruz. İkiler sadeleşir. Kalanımızı yazalım. yüz kırk eşittir on çarpı x ne olur? on x olur. Her iki tarafı ona böldüğümüzde onlar gidecek. X eşittir yüz kırkı da ona böldüğümüzde on dört kalacak. on dört santimetre olarak bulunur. Evet, geçiyoruz diğer sorumuza. K L M N eşkenar dörtgeni verilmiş. Alanı altmış santimetre olarak belirtilmiş. Nereye istiyor? Alan L M P üçgeni. Evet, taralı alan şurayı istiyor. Buranın alanını soruyor. Üçgenin alanını. Şimdi bakın, bu şuraya tekrar aynı şekli çizeyim. Şu şekilde bir eşkenar dörtgen. Orta nokta şurası. Buradan bir üçgen oluşturulmuş. Taralı alan burası. Şimdi bakın, biz köşegen çizecek olursak N'den L'ye bir köşegenimizi çizelim. Şimdi ne yapmış oldu? Eşkenar dörtgeni bu köşegen iki eş parçaya ayırmış oldu.
K L N üçgeni ile L N M üçgeni eşit oluyor alanları. Peki toplam alan bize kaç olarak verilmişti? altmış. ikiye böldüğümüzde şurası yarısı olacak otuz K N L. Diğeri de otuz. Burası da otuz olacak şurası. Burası da otuz santimetre kare olacak. Peki bakın şurada özelliğimiz var. Şu kenar P M kenarı ile P N kenarı eşit olarak verilmiş bakın. O halde buradaki büyük üçgeni iki eş parçaya bölüyor demektir. Buradaki L P kenar ortaydır. Dolayısıyla bakın şurada bir üçgen daha var. İki eş parçaya böldüğünde burası otuz, tamamı otuzdu. İkiye böldüğümüzde on beş, şurası da yine on beş santimetre kare olarak belirlenir. Bizden istediği neydi? Alan olarak alan L M P üçgeni idi. Biz de zaten onu bulduk. Bakın on beş, on beş ve otuz olarak bulduk. Neden böyle dedik? İki eş parçaya böldüğü için otuz santimetre kareye otuz santimetre kare. Burada da şu kenarlar bakın eşit verilmiş. Yani kenar ortay L P alanı iki eş parçaya bölüyor. otuz kalmıştı. İki parçaya böldüğümüzde ne oldu? otuz bölü ikiden her ikisi de on beş olarak bulundu. Dolayısıyla bizden istenen cevap on beş santimetre karedir. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde eşkenar dörtgenin alanının nasıl bulunduğunu birlikte öğrendik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.